Kaç kişi alacaksınız beyefendi?
Efendim?
Kaç kişi alacaksınız?
Ama Ayakta ayakta birkaç kişi alacağız.
Sosyal mesafe yok.
Çarşıya mı gidiyor?
Evet. Buyurun.
Şimdi bu insanlar işe gidiyor. Yaptığınız iş mi sizin ya?
Şuraya bak ya.
Saat dokuz olmuş, benim mesaim başladı.
Nereye?
Bu araba kaç kişilik?
Geliyor zaten. Başka araç geliyor. Mustafa gelsene. Gel. Başka araç geliyor.
Adam mı seçiyorsunuz?
Gel Mustafa. on dakika on beş dakika arasında araba geliyor.
Şaka gibi. Biz kaç kişiyiz?
Kaç kişisin şimdi?
Sosyal mesafe nerede burada?
on yedi mi burası? Hayret bir şey ya.
Hayır, sizin suçunuz yok da kurallara uyun. Bir şey yapıyorsunuz, arkanızda durun.
Hayret bir şey ya. Dal geçer gibi soruya da cevap vermiyor.
Hala gidiyorsunuz ya, bravo.
Ne yapalım, indirelim mi bayan?
İndireceksiniz beyefendi.
İndireceğim tabii. Almayacaksın. Kurala uyacaksın. Tamam yok.
Tamam diyorsun, gidiyorsun.
Ama durak harici Evet. Yalnız durak harici almıyoruz ama gene buyurun.